Evet. Helsinki'de bir binanın üst katı. Bir tane savaş uçağı yerleştirmişler buraya. Salaklar. Burası da port. İki tane var. Biri burada. Biri de şehir merkezindeydi. Tekrar göstereyim. Eski bir savaş uçağı işte. Kaçıncı Dünya Savaşı'nda kalmışsa artık bu uçak. Evet, şurası dediğim gibi port. Az önce bir tane gemi kalktı. Gitti. Bir tane de şehir merkezinde var. Şu karşı taraf şehir merkezi görünüyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım. O kuleler şey gibi iki tane şey gözüküyor. Baş merkezinde gel. Şehir merkezi orası. Burada kaldığımız şu karşı taraf Gloria Hotel. Şurası eski fabrika bacaları gibi olan yer. Kaldığımız ev diyeyim. Şu taraf komple, sol taraf hep yeni binalar yapmışlar. Eski bina hiç yok.